Dördüncü ders. Öğle ve ikindi namazlarının kılınışı. Öğle namazı. Öğle namazı 10 rekattır. 4 rekatı ilk sünnet, 4 rekatı farz ve 2 rekatı da son sünnet olarak kılınır. Önce 4 rekatlık ilk sünneti, sonra farzı, son olarak da son sünneti kılınır. İlk sünnetin kılınışı. Öğle namazının ilk sünneti 4 rekattır. Önce niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için öğle namazının ilk sünnetini kılmaya denir. Eller kaldırılır, Allahu Ekber diyerek tekbir alınır ve eller bağlanır. Sübhaneke okunur. Euzu besmele çekilir, Fatiha suresi okunur. Sonra bir sure daha okunur. Tekbir alınır, rükû yapılır. Rükûdan kalkılır, secdeye gidilir. İki secde yapıldıktan sonra birinci rekat bitmiş olur. Secdeden sonra ikinci rekata kalkılır. İkinci rekatta Besmele ile beraber Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapılır. Secde bitince ayağa kalkılmadan oturulur. İkinci rekatın son secdesinden sonra oturulunca Ettehiyyatü okunur ve üçüncü rekat için ayağa kalkılır. Üçüncü rekatta Besmele ile birlikte Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapılır. Secdeden sonra dördüncü rekata kalkılır. Dördüncü rekatta Besmele okunur. Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapılır ve oturulur. Bu oturuş son oturuştur. Burada Ettehiyyatü, Salli, Barik ve Rabbena duaları okunur. Bu dualar okunduktan sonra selam verilir. Öğle namazının 4 rekatlık ilk sünneti böylece tamamlanmış olur. Sünnetten sonra farz kılınır. Farzın kılınışı. Önce kâmet getirilir. Sonra farza niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için öğle namazının farzını kılmaya denir ve eller kaldırılıp tekbir alınır. Eğer imamla kılınıyorsa uydum imama denir. Sonra Sübhaneke okunur. Euzu Besmele ile beraber Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Bu okuyuş tamamlanınca rükûya gidilir. Rükûdan kalkılır, secdeye gidilir. Secde tamamlanınca ikinci rekatı kılmak için ayağa kalkılır. İkinci rekatta Besmele ile beraber Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapıldıktan sonra oturulur. Bu oturuş ara oturuştur. Burada sadece Ettehiyyatü duası okunur, başka bir şey okunmaz. Tekbir alınır ve üçüncü rekata kalkılır.
الله أكبر.
Üçüncü rekatta Besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Başka bir şey okumadan rükûya gidilir. Farz namazların 3 ve 4. rekatlarında Fatiha suresinden sonra başka bir dua okunmaz.
الله أكبر.
Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la.
الله أكبر. الله أكبر.
Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la.
الله أكبر.
Dördüncü rekata kalkınca Besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Başka bir şey okumadan rükû ve secde yapılır. Secdeden sonra oturulur. Bu farzın son oturuşudur. Burada Ettehiyyatü, Salli, Barik ve Rabbena duaları okunur. Dualar okunduktan sonra selam verilir.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
Son sünnetin kılınışı. Öğle namazının son sünneti 2 rekattır. Önce niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için öğle namazının son sünnetini kılmaya denir. Tekbir alınır, eller bağlanır. Sübhaneke okunur. Ardından Euzu Besmele, Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapıldıktan sonra ikinci rekata kalkılır. İkinci rekatta Besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Ardından bir sure daha okunur. Sonra rükû ve secde yapılır. Secdeden kalkınca oturulur. Oturunca Ettehiyyatü, Salli, Barik ve Rabbena duaları okunur. Sonra selam verilir. Selamla birlikte namaz tamamlanmış olduğundan namazın sonundaki tesbihlere geçilir. Tesbihler dua ile bitirilir. Yapılan dua ile namaz tamamlanmış olur. Öğle namazının kılınışı bu şekildeydi. Şimdi ikindi namazının nasıl kılındığını öğrenelim.